Dediğiniz gibi arkeoloji, e, yakın tarih, uzak tarih, bunların hepsi e, yoruma dayalı bir e, yoruma dayalı bir bilgiyle şu ana kadar ayakta duruyoruz. Çünkü e, kazıları yapan kişiler veya profesörler, o uzmanlar buldukları simgelerin, taşların veyahut da diğer bulguların hep kendi yorumlarını katarak, kendi e, o bağlantılarını kurarak, tarihsel bir gelişimi göz önüne alarak bir tevhid yapıyorlar. Yani bir bütünlük sağlıyorlar ve o bütünlüğü de e, izlerle, bulgularla, işaretlerle bir noktaya gidiyorlar. Şimdi e, Mu ve Atlantis e, aslında bir söylenti değil. Mu ve Atlantis var fakat kesin konuşamıyoruz. Neden? Çünkü tarih hep değişiyor. Bulgular çıktıkça, kazılar çıktıkça daha da gelişmeye başlıyor. Bu yüzden kesin kimse konuşamıyor. Sadece belirli noktalar. Benim tahminimce diyorum, zannımca diyorum. E, Mu bugün e, Doğu Anadolu, işte dedim ya, Mezopotamya uygarlığı.
Hı hı.
M, Mezopotamya, U, uygarlık, yani Mu dediğimiz nokta. Bugün doğu kısmı, Türkiye'nin doğu kısmının olduğu işte Nil, Nil'e kadar falan ki kısım. İşte Sümerler giriyor, Akadlar giriyor. Ben izleri nereden yakaladım onu söyleyeyim. Ben yerel halkın konuşma dilinden yakaladım. Çünkü konuşmalar aktarılır. Diller aktarılır, asimile olur, deforme olabilir. Fakat asıl merkezinden çok ayrılmaz. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim, çok ilginçtir. Belki de çoğu insan şaşıracak. Sümme haşa deriz mesela.
Hı hı.
Bakın sümme. Sümme burada ne? To- toplam değil mi? Toplam demek.
Hı hı.
Bunu bir toplum diye desek Sümer.
Hı.
Bakın. Arap dilinin ve e, Arap dili o bölgede. E, İbrani e, dilleri o şeyde, o bölgelerde hep oradan geldi. Ural, Ural Altay dil ailesi hep bir bölgede. Pakistan, Hindistan ol, olduğu o bölgelerde. Müsümme haşa diyorsunuz. Şimdi haşa Arapçada dine uygun olmayan gibi görünüyor. Fakat çok ilginçtir. E, Akadlar'da Hassa diye bir kral yaşıyor. <laughs> Bakın sümme hasa, sümme haşa diyorsunuz. Dillerden çok iyi yakalayabiliyorsunuz. Fakat bugün hangi profesöre söylerseniz söyleyin, jeoloji uzmanlarına veya arkeoloji uzmanlarına bunu kabul etmez. Dil uzmanları da bunu kabul etmezler. Neden? Çünkü onlar e, bir eğitim almışlar. Bunları okulda görmemişler. Görmedikleri için de onların bu lügatına, onların o e, kurallarına ters ve aykırı. Bu ne oluyor biliyor musunuz? Onlar için şey gibi oluyor. Ya e, çok... E, Çok hayalperestsiniz falan. Bu şekilde. Evet, ben hayalperestim çünkü ben bir yengeç burcuyum. Hayal ederim. Hayal ederim ama bir şeyi de merkezine çok iyi oturttururum. Şimdi Sümme'yi kim araştırıyor? Kimse araştırmıyor. Bakın Sümme'de sadece ne diyor? Ee, Türk Dil Kurumu'nda da Sima diye de geçiyor.
Peki Arapçada karşılığı nedir sümmenin?
Sümmet toplam demek.
Hmm.
Bunu toplum desek,
Evet.
bakın deforme olduğunu da düşünürsek, belli bir asimile olduğunu da düşünürsek, bir hani derler ya, kelimeler değişiyor bazen.
Yani. Hı hı.
İlk, ilk ana kelimeden yavaş yavaş kopmaya başlıyor.
Şimdi
Şey gibi, pireyi deve yapmak gibi bir şey yani.
şimdi.